E, Türkiye'den geliyor Türk öğrenciler. E, bir bakıyorlar ki burada e, Türk yemekleri, Adana kebap, Urfa, çiğ köfte, e, ezogelin çorba, e, kavurma, baklava, e, her türlü yiyeceği bulabiliyorlar. Bizim öğrencilerin en büyük korkusu ben orada ne yemek bulabilirim, ne yiyebilirim? İsterlerse buranın mutfağında yiyebilirler, isterlerse Türk mutfağında da burada yemek yiyebiliyorlar. Tulumba tatlısı.
Bunu bizim İzmirli abi yapıyor, biliyorsun değil mi?
Hepsi var. Ee, Türk öğrenciler e, Türk mutfağıyla ilgili pek fazla hasret çekmiyorlar. Kuru fasulyesinden pilavına kadar geldik mi ayran, e, kuru fasulye pilavını çok seviyorum. Her geldiğimde de yiyorum.
Evet.
Evet.
Kharkov'dayız, Ukrayna'da Türk öğrencilerle beraber okulun dışında neler yapıyorlar, nerelere gidiyorlar, ülkelerini, evlerini özlememek için nasıl çarelere başvuruyorlar onları öğreneceğiz. Ee, sanıyorum çok sık geldiğiniz bir yer burası.
Evet, evet, çok sık geldiğimiz bir yer. Ee, burası e, bizim buradaki bulunan iki Türk restoranından bir tanesi. Ee, en sevdiğimiz arasında, en sevdiğimiz restoranlar arasında. Diğer yabancı arkadaşlarımız da burayı çok sever. Sıkça hep beraber geliriz. Zaten okulumuza da yakın, çok merkezi bir yer. Ee, biz burada hani e, Türk öğrencileri olarak açıkçası çok fazla zorlanmıyoruz. Ee, tabii annenin, anneden ve babadan uzak olmanın vermiş olduğu bir e, özlem var ama e, harici konularda gerek Svetlana abla gerek Bülent abi olsun hani kendimizi çok eksik hissetmiyoruz.
Özlem. <laughs> Peki sen neler yapıyorsun? Neler, nereden gidiyorsun? Pazardan mı alışveriş yapıyorsun? Süpermarketten mi? Yoksa sadece hazır mı yiyorsun?
Yani bizim olduğumuz yer biraz uzak buraya, e, şehir içine. Bizim orada e, Karavan ve Dafi diye bir A V M merkezleri var. Biz oralardan genelde alışverişimizi yapıyoruz. Hani buraya her zaman gelemiyoruz. Ama tabii haftada bir falan toplantılarımız oluyor burada. Yani Türk arkadaşlarımızla görüşürüz.
O zamanlarda e, şeyinizi, evi hatırlıyorsunuz.
Böyle.
Peki sen e, buradaki yemekleri eve de kıyaslaman gerekirse nasıl buldun mutfağı?
Evet. Ee, özellikle bu restorana ben birkaç defa geldim. Gayet e, yemekleri e, yani Türk e, tadına uygun, hani aynı zaten. Birebir aynı. O yüzden evdeymiş gibi hissediyorum. Arada buraya özellikle gelirim o yüzden. Yani memnunum, buranın tatları güzel.
Peki fiyatlar nasıl?
Fiyatları öğrenciler için uygun, yani uygun diyebiliriz.
Size özel indirim yapıyorlar mı Türk öğrencilere?
Yani biraz tanırsa tabii ki
<laughs>
Toydem öğrencilerine böyle bir indirim var.
yapabilir.
Toydem öğrencisi ise onu yapıyorlar.
Peki siz öğrencilerinize evi daha az özlemeleri, anne yemeklerini daha az özlemeleri için nasıl çareler ürettiniz?
O gerçek. Valla biz onları e, pazar günleri alıyoruz. Buradaki pazarlara götürüyoruz. Orada helal et dediğimiz e, İslami e, Şartlarda kesilmiş etleri almasını sağlıyoruz. Tavuktur, balıktır, sebzedir ve çok da ucuz. Onları almasını sağlıyoruz. Zaten öğrenciler mutfaklarında bu yemekleri yapıyorlar. Ee, çok güzel alışveriş merkezleri var. Karavan gibi şey ve bunlar çok ucuz, e, ekonomik. Öğrenciler gelip haftalık alışverişlerini yapıp isterlerse bazen dışarıda yiyorlar, e, bazen isterlerse kendileri de mutfaklarında yemek yapıyorlar. E, biz yurtlarında mutfakları var.
Mutfakları derken neredeki mutfaklar bunlar? Hı hı.
Ee, her katta mutfakları var. Ee, ve bazen çok güzel, mesela bazen biz ziyarete gidiyoruz onları. Ziyarete gittiğimizde yemek kokuları bayılıyorum, utanıyorum ben de yemek istemeye.
<chuckles>
Bazen hakikaten gerçekten çok güzel yemekler yapıyorlar. Annelerin söylediğine göre internette annelerine de gösteriyorlarmış. Kaç tane anne bizi arıyor, diyor ki bizim Türkiye'de hiç elini sürmez.
Evet.
Orada bana yemek tarifi veriyor diyor. Sveta da onlara çok öğretiyor.
<chuckles>
Svetlana abla bu konuda hani gerçekten tartışılmazdır. Bülent abi bahsetmişti ya hani işte pazarlara gidiyoruz vesaire, öğrencilerimiz burada hani e, ucuza yaşam sağlayabiliyorlar diye. Bizlere aslen bunların hepsini öğreten Svetlana abladır. Çünkü biz böyle bir danışmansız gelseydik şahsen ben hani gider en pahalı hani en pahalı yerlere, ucuz yerlere hem turist gibi olurduk ama burada işte e, adeta bir yaşam koçu mu hani sürekli yönlendiren, sizi e, sürekli hani bazen bir anne gibi kızmasını da bilen, hani lafını da geçirmesini bilen danışmanlarımız var.
Turist gibi.
Hani e, bu büyük bir şans.
<chuckles>
Biz burada e, çeşitli hani yabancı bir ülkede yaşamanın vermiş olduğu çoğu e, çeşitli zorluklardan hani pek karşılaşmıyoruz. Bunun sebebi Svetlana abla. Kendisi yerli halktan ve sürekli hani bizlere e, işte şöyle yapın, böyle yapın.
Ağlatacaksın şimdi. <chuckles>
Ay, evet, evet. Ya kek yapacağım mesela Svetlana abla diyorum bunu nasıl yapayım? Hani anneme ulaşamadığım zaman direkt Svetlana'yı arıyorum. Büyük bir şans bizler için.
Ama her şey her zaman yolunda gitmiyordur. Muhakkak bir hastalanan falan oluyordur.
Çok.
Bir acil durumlarda yardım etmeniz gereken oluyordur.
Tabii tabii tabii. Gece yarısı e, sıkıntıları olan tabii. Zaten biz şöyle bir sistem çok var.
Böyle bazı hatıralarınız var mı? <chuckles>
Çok var. Ee, bizi arayıp işte benim çıbanım çıktı, tendir diyotu nasıl süreceğim diye arayan bile öğrenci oldu. Gece yarısı ikide.
Çünkü annelerinin babalarının yanından ayrılıyorlar, size geliyorlar.
Tabii tabii tabii.
<chuckles>
Ee, özleyip ben abi yarın ne olur memlekete gideyim diyenler oldu. Yani biz çok gece aranmaya alıştık. Ee, Sveta bilhassa yirmi dört saat kal servisimiz var.
Çok teşekkürler. Hı hı.
Ee, rahatsızlanıyor mesela. Ee, burada öğrenci sigortası var. Ambulans hemen gelip alıyor. E, biz de tabii hemen başlarına gidiyoruz. Öğrencileri hastanede, yabancı bir hastanede tek başına bırakmıyoruz. E, çok enteresan e, Kız arkadaşını alıp gelip abi biz bir kız arkadaşım var. Bu arkadaşım nasıl, düzgün mü? Çünkü biz onlara hep onu şunu dikkat ediyoruz. Tabii ki kız arkadaşınız olacak. Erkek arkadaşınız olacak ya da arkadaşlarınız olacak ama aman hep arkadaşlarınız biz bir görelim. Yani e, yanlış yola gitmesinler. Biz biraz disiplinliyiz. Biraz da fazla abartıyoruz belki ama e, derslere gitmedikleri zaman babalarından e, yemedikleri azarı bizden yiyorlar. E, hata yaparlarsa direkt kızıyoruz. Ama burada çok ilgili ve öğretmenler anında bizi arıyor.
Okullarında da öğretmenleri çok ilgiliymiş. O gün onları hep duyduk.
Mesela çok enteresandır. Geçen sene bir öğrenci için aradı, dedi ki üç gündür öğrenci derse geliyor fakat beni dinlemiyor. Gö- uzaklara dalıp gidiyor. Problem yaşıyor. Ama bir araştırdık ki e, Skype'den bir kız arkadaş bulmuş, sabahlıyormuş. E, tabii biz bunu hemen yasakladık e, ve o öğrenci tekrar okumaya devam etti. E, bu tür şeyler yaşıyoruz öğrenciler.
Peki sen e, burada başka Türk öğrencilerine ne konularda uyarmak istersin? Nelere dikkat etsinler?
Nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Yani öncelikle dil konusunda bayağı geldikleri zaman problem yaşayacaklar. Hani Türkiye'de bir ders almaları gerekiyor. Yani bir de burada eğlence hayatı biraz fazla olduğu için fazla kaptırmamaları gerekiyor. Hani derslere
Fazla derken ben şahsen e, buradayım iki gündür. Hiç öyle bir şey, sokaklara taşan bir şey görmedim. Yani Avrupa'da bu çok daha fazla sokaklara taşıyor. İngiltere'de falan herkes her bir görürsünüz sarhoş olmuş ortalıkta şey yapan, hani herhalde ha, kapalı yerlerde mi oluyor daha çok?
Ha burada o yok. Şimdi şöyle, e, yurtlar
evet.
Hı hı.
disiplinli, ben bir konuya gireyim çünkü çok önemli bir konuya parmak bastınız.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, yurtlarda on bir buçuktan sonra giriş yasak. Çıkmamaları gerekiyor. E, buraya gelince kendilerini serbest hissedip burada yaşam çok ucuz olduğu için dışarıda vakit geçirmek isteyen öğrenciler oluyor. Biz onları ikaz ediyoruz.
Hı hı.
Ee, biraz hafta içi ders saatlerinde, ders günlerindeki akşamları dışarı çıkmamalarını ikaz ediyoruz. Şimdi buraya gelen öğrencilere biz tek anlattığımız çok önemli konu, aman lütfen biz e, havaalanında bir toplantı yapıyoruz. Orada onu özellikle söylüyoruz.
Hı hı.
Buraya geliyorsanız derslerinizi takip edeceksiniz.
Hı hı.
Çünkü buranın sisteminde siz bugün anlamışsınızdır. Eğer bir öğrenci derslere girmiyorsa suçlu.
Nedir e, devam oranı? Zorunlu?
De- devam e, devamsız diye bir şey kabul etmiyorlar.
Yüzde seksen, yüzde doksan değil. Ancak hani şeyle e, hastalık.
Evet, e, hasta olursa rapor alıyoruz. E, onun dışında kabul etmiyorlar. Ama derse geliyor, öğrenmiyorsa öğretmen suçlu. Onun için de öğretmen sizinle tekrar oturup bir saat iki saat ders verip sizin öğrenmenizi sağlamaya çalışıyor.
Hı hı.
Bir ücret almadan. Burada enteresan bir şekilde, yani mesela bir okumayan bir öğrenci biz başka okul almak istersek göndermiyor. Benden bir başarısız öğrenci gidemez diye bir tepki veriyorlar.
Böyle bir idealistlik var.
Alışa bir var. Çok çok siz bunu bugün hocalarda hissetmişsinizdir zaten.
Tabii.
Bu konuya çok düşkünler. Ee, ve mesela Uçak Üniversitesi'nde okuyorlar.
Bu bizim pek açı, açıkçası evet.
Eğer derse gitmeyen öğrencileri e, anında ülkelerine geri gönderiyorlar.
Çünkü e, size biz bir konu konuşmuştuk. Bu çok önemli. Reklamasyonları yok. Akreditelerini yükseltmeleri için ders notlarının çok yüksek olması lazım. E, bunun için de e, okuyan öğrencileri çok sevip çok destekliyorlar.
Hı hı.
Eğer bir öğrenci okuyorsa, başarılıysa imtihanı bile almadan, bugün size bunu kendi dekan anlattı. E, siz kendinizi memleketinize diplomanızı vererek yolluyorlar.
Hı hı.
Yeter ki şey yap. Burada gelip de hiçbir şey bilmesin öğrenci. Hiç önemli değil. Ama gelsin, dersleri takip etsin, öğrenmemesi mümkün değil. Siz bugün sistemleri gördünüz. Çok güzel eğitim sistemleri var.
Hem teorik hem pratik.
Ha, bazen bazı öğrenci algılaması geç olursa, bugün mesela bizim iki öğrencimiz bize rica ediyorlar.
Hı hı.
Bir geri sınıfa geçelim, bir daha bir üstünden geçelim. Burada bizim en büyük avantajımız sağ olsun dekanlar bizim öğrencilerimiz okuduğu için bu konuda anlayış gösteriyorlar. Ee, böyle bir şey olursa grubu değiştiriyoruz. Öğrenci tekrar e, üstüne basa basa öğrenerek devam ediyor. Burada geç gelip çok daha iyi öğrenen öğrenciler var. Yani yeter ki öğrenci okumak istesin, öğrenmek istesin. Bu buradaki bu fırsat hiçbir yerde yok. Yaşam çok çok ucuz, hayat ucuz ve güzel.
Hı hı.
Ee, bir tek şey derslere gitmeleri. Derslere gidiyorlarsa öğrenmemeleri mümkün değil.
Ee, peki sen nasıl buldun buradaki akademik seviyeyi?
Ben gerçekten çok iyi buldum. Bir de e, şeydir, e, ben tıp fakültesinde okuyorum. Bizim benim okuduğum üniversite, siz de takdir edersiniz ki çok fazla ciddiyet gerektiren bir üniversite. E, devamsızlık diye zaten bir şey söz konusu değil. E, bizim okulda e, tıp fakültesi için hocaların ders çalışmayan öğrencilere karşı bir tahammülsüz, tahammülsüzlüğü de var. Hani ders çalışmamayı bir kültürsüzlükmüş gibi addediyorlar ki bence de öyle hoş.
Hı hı.
E, ve hani bizim şu an birinci dönemde dahi hani açisteniye dediğimiz olaylar oldu.
Hı hı.
yüz kişilik amfi grubundan altmış beş kişi açisteniye dedi. Ee, yani hani okuldan atıldı diyeyim size.
Hı hı. Hı hı.
Hani okumaya çok çok özen gösteriyorlar. Onun haricinde bakın ben kapalıyım değil mi?
Hı hı.
Hiç mi hani hiç mi böyle bir önyargıyla, hiçbir önyargıyla karşılaşmazsın?
Ayrım. Hı hı.
Ben bazen şaşırıyorum, diyorum ki hani burası ne? Hani benim bile kafamda bazen bazı önyargılar vardı ama bakıyorum hayır, hocalarımın aksine geçen gün politika hocam benim omzumu düzeltti. Hocam dedim ne oldu? Biraz açılmış gibi geldi dedi.
Aa, sana saygı duyuyor ve düşünüyor.
Çok saygı duyuyor, çok saygı duyuyor.
Çok güzel.
İşte
Ama peki siz de aynı saygıyı artarak herhalde başka kültürlere ve insanlara karşı geliştiriyorsunuz, değil mi?
kesinlikle, kesinlikle. Bir de burada şey var mesela, biz kendi öğrenci arkadaşlarımızla da şey düzenimiz var. İlk başta herkesin, her ülkenin kendine farklı, kendine özel farklı kültürleri vardır, farklı edep algılayışları vardır. İlk e, birinci yılı ise hani kişilerin yapmış olduğu hareketlere biz de açıkçası, biz de hocalarımıza da çok özen göstermiyor. Bu benim buradaki ikinci yılım ama ikinci yılda tam aksi bir durum var. Herkes birbirine maksimum düzeyde saygı duymak zorunda. Burada hiçbir hoca öğrencisine sen diye hitap etmiyor.
Hı hı.
Siz diyor. Hani kesinlikle, kesinlikle.
Bir birey olarak, bir geli şey, olgun bir birey olarak şey yapıyor.
Mesela hocalar Ben Türkiye'de de okudum.
Değer.
Hani e, Türkiye'de de çok iyi okullarda okudum. Öğretmenlerimin hepsini ayrı ayrı severim ama bazen bizim öğretmenlerimiz sinirlendiği zaman e, işte sayın öğrenci, sayın öğrenciler diye hitap etmez. Buradaki hocalar bize sinirlendiği zaman bile sayın öğrenciler, işte e, Sayın Şahin, soyadım Şahin'dir benim.
Hı hı.
Sayın Şahin diye hitap ederler.
Hı hı.
Hani e, geldiğiniz zaman mesela birazcık sesinizi yükseltin ders sırasında derler ki burası pazar değil, kültürsüzlük yapmayın.
Hı hı.
Hani e, çok farklı, çok çok ve ben bunu şey olarak da düşünüyorum.
Çok büyük bir medeniyet var burada. Çok eski bir kültür ve çok, e, gelişmiş bir medeniyet.
Bizim Türkiye'de hani e, bizler e, burada kültür denilen şeyleri edep olarak algıladık. Hani kültürsüz insanın olduğu tablo biraz acınası bir tablodur ama edebin olmadığı insan vahim bir tablodur. Biz e, bu hani en temelindeyiz zaten.
Biz zaten en temelini yani ya, yapıyor.
Ben hani o açıdan burada e, dışlanacağımızı, böyle bir e, ötekileştirmenin olacağını kesinlikle düşünmüyorum. Aksine ben şahsen hani hocalarım tarafından çok saygı görüle, gösterilen, işte diğer arkadaşlarıma aa bakın hani işte Aybike'ye bakın ne kadar güzel, ne kadar hoş hareket, örnek gösterilen bir insanım.
Hı hı. Örnek olarak ne güzel.
Ben hani açıkçası
Vallahi darısı diğer öğrencilerin başına <laughs> diyorum Aybikeciğim. Böyle güzel destekçilerin, dediğin gibi danışmanların da var.
çok iyiler.
Ee, başarılar diliyoruz size. Ee, umarım diğer arkadaşlarınıza da örnek olursunuz. Onlar da sizin adımlarınızı takip ederler.